Kazakistan'a gideceğiz şimdi. Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev parlamento açılış töreninde halka seslendi. Son derece önemli mesajlar verdi Kasım-Jomart Tokayev. Hükümetin çalışmalarını eleştirdi. Bu sonbaharda erken Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin yapılmasını öneriyorum dedi. Mesajlar önemli. Detayları alacağız. Nursultan'a gidelim. Caner Salıbay. Cumhurbaşkanı Tokayev önemli açıklamalarda bulundu dedik halka seslenişinde. Senden alalım ayrıntıları.
Teşekkürler Coşkun Ozan. Evet, bugün Kazakistan Parlamentosu yeni sezonu çalışmalarına başladı. Parlamentonun alt ve üst kanat, alt ve üst kanatı e, Senato ve Meclis'in bugün ortak e, toplantısı yapıldı ve Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev halka seslendi. Cumhurbaşkanı adaletli ve yeni bir Kazakistan'ı inşa etme konusunda yeni adımların atılması gerektiğini ve yeni, yeni reformların da hayata geçirilmesi gerektiğine dikkat çekti ve bu yönde halkın yeni güven oyuna ihtiyaç duyduğunu dile getirdi. Cumhurbaşkanı tarafından sonbaharda erken Cumhurbaşkanlığı seçiminin yapılması önerildi. Ayrıca Kazakistan'da aday Cumhurbaşkanlığına seçilen kişilerin bir yedi yıllık süreçle seçileceğini ve tekrar seçimlerin yasaklanması gerektiği önerisinde de bulundu. Cumhurbaşkanı Kazakistan Anayasası'na göre ülkede Cumhurbaşkanı beş yıllık sürece seçilecek. iki bin on dokuz yılında Kazakistan'ın birinci Cumhurbaşkanı Nursultan Nazarbayev'in istifası sonrası Tokayev görevine gelmişti ve iki bin yirmi dört yılına kadar Cumhurbaşkanlığı görevini yürütecek. Halka seslenme sırasında Tokayev, Tokayev tarafından bir dizi yeni öneriler yapıldı. Cumhurbaşkanı ülkedeki ve dünyadaki ekonomik durum nedeniyle Kazakistan'daki asgari ücreti arttıracağını belirtti ve ülkedeki asgari ücret altmış bin tengeden yetmiş bin tengeye yükseltildi ve bu rakamların doğrudan yaklaşık iki milyon nüfusu da etkileyeceği açıkladı. Cumhurbaşkanı ayrıca Ocak olayları hakkında da bir açıklama yaptı ve Ocak olayları sırasında katılanlara bir af ilan edeceğini belirtti ve şu anda Kazakistan'ın birlik ve beraberlik içerisinde yeni Kazakistan'ı inşa etme konusunda ortak çalışmalarının birlikte yapması gerektiğini belirtti ve Ocak olaylarındaki o tatsız olaylara katılan kişilerin yaptığı suçlardan pişmanlık duyduğunu belirtti ve kendi kararımla Ocak olaylarına katılımcılarına bir kerelik af ilan etmeye karar verdim açıklamasını yaptı. Öte yandan ülkenin sosyoekonomik kalkınmasına da dikkat çekti ve yeni reformların ağırlıklı olarak bu alanda yürütüleceğini belirtti. Cumhurbaşkanlığı tarafından kadınların emeklilik yaşının iki bin yirmi sekiz yılına kadar altmış bir yaş olarak e, sabitleneceği belirtti ve bu alandaki çalışmaları e, çalışmaların devam edeceğini açıkladı.
Öte yandan biliyorsunuz bu yıl Kazakistan'da çocuk yılı ilan edildi. Bu nedenle Kazakistan'da Çocuklar için Ulusal Fon adlı yeni bir projenin de devreye gireceğini belirtti. Cumhurbaşkanı Kazakistan'ın Ulusal Fonu'nun yıllık yatırım gelirlerinin yüzde ellisi ülkede on sekiz, on sekiz yaşına gelmeyen çocuklar için özel bir fon açılacağını ve bu fona aktarılacağını belirtti. Söz konusu proje iki bin yirmi dört yılının bir Ocağından itibaren hayata geçirilecek. Öte yandan Kazakistan Cumhurbaşkanı petrol sahalarının çalışmaları ve yeni hatların oluşturulması konusunda da açıklama yaptı ve Trans-Hazar koridoru üzerindeki çalışmalarının güçlendirilmesi gerektiğini belirtti ve yeni projeler yapmak konusunda Kazakistan Demiryolu Şirketi'nin yeniden yapılandıracağını belirtti ve Kazakistan Ulusal Şirketi tam lojistik şirket olarak faaliyetlerini geçirecek ve yeni rotalardaki çalışmalarını yapacak diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.
Evet, reform süreci devam ediyor Kazakistan'da. Cumhurbaşkanı Tokayev parlamento açılış töreninde halka seslendi. Önemli mesajlar verdi. Özellikle erken Cumhurbaşkanlığı seçimi önümüzdeki sonbaharda e, önemli bir öneriydi. Bakalım Kazakistan'daki gelişmeleri takip edeceğiz. Dün Brüksel sevgili seyirciler.